Hayatını değiştirecek bir adım atmaya hazır mısın? Rüyada ayakkabı görmek sadece günlük yaşamın değil, aynı zamanda içsel yolculuğunun da simgesidir. Ayakkabılar adımlarımızı korur, bizi hedeflerimize taşır. Aynı zamanda hayatta karşılaştığımız engelleri de aşmamıza yardımcı olur. Unutma, ayakkabılar sadece fiziksel bir eşya değil, aynı zamanda kimliğini, kişiliğini ve yolculuğunu da yansıtır. Peki ya sen hangi yolda ilerleyeceksin? Yeni fırsatlar, hedefler ve değişim seni bekliyor. Hazır mısın? Rüyanda ayakkabı görmek büyük bir değişimin habercisi olabilir. Rüyanda yeni ayakkabılar görmek yeni bir döneme adım atacağının sinyali olabilir mi? Peki ya eski ayakkabılar? Rüyada eski ayakkabılar görmek belki de geçmişinle barışmanın gerektiğini ve eski hatalarından ders çıkarman gerektiğini hatırlatıyordur sana. Her şeyin bir zamanı var. Kendine güven, hangi adım atacağını bil. Rüyada ayakkabı görmek sadece bir sembol değil, senin içsel yolculuğunun, yeni başlangıçların ve büyük değişimlerin bir işareti. Yolculuğun başlasın, her adımda güçlü ol. İşte tüm bu soruların cevapları ve daha fazla detay için YouTube Rüyaların Rehberi kanalımdaki Rüyada Ayakkabı Görmek Nedir videosunun uzun anlatımını izlemeyi unutmayın. Ve kanalımı takip etmeyi, yorumlar kısmında rüya deneyimlerinizi paylaşmayı sakın ihmal etmeyin. Her rüya bir öğretidir. Her gece yeni bir keşif fırsatıdır.